Arkadaşlar selamlar. Ee, Allah hepinizi sağlıklı, sıhhatli, iyi yapsın inşallah. Ee, bugün biraz psikoloji ve Kur'an psikolojisi üzerinde konuşmak istiyorum. Ee, malum haliniz dünyada yaşanan büyük hadiseler, çevremizde olan olaylar, bazı acı hadiseler bizi doğal olarak dikkatlerimizi dağıtıyor. Fokuslanmamız gereken ya da odaklanmamız gereken yerlerden başka yerlere çekebiliyor. Özellikle son derece yüksek bir oranda kullanılan sosyal medya e, insandaki ana temel düşünceyi kırabiliyor. Başka yerlere e, dağıtabiliyor. Bu açıdan son zamanlarda modern psikolojiye karşı çok büyük bir teveccühün olduğunu ya da insanların modern psikolojiyle problemlerini çözmeye çalıştıklarını görüyorum. Bunu bunu yadırgamıyorum. Az önce bahsetmiş olduğum hususlardan dolayı e, insanların böyle bir teveccühte bulunması normal. Fakat müminlerin diğer insanlar kadar bu işe teveccüh göstermesi anormal bir durum. Hususiyetiyle de kendilerini Kur'an-ı Kerim talebesi olarak kabul eden insanların Kur'an-ı Kerim'den daha çok e, modern psikolojiye kendilerini kaptırmaları yahut orada problemlerinin çözümlerini aramalarının ben anormal bir davranış olduğunu düşünüyorum. Nedenini şöyle anlatayım müsaadeniz olursa. Bir defa modern psikolojide e, sorunun kaynağı tam olarak belli değildir yani. Çünkü modern psikolojinin odaklandığı yerde ruh yoktur. E, e, kalp tam olarak yoktur. Kalbi tam olarak ele almazlar. Bununla beraber vicdan dediğimiz şey yoktur. Nefis dediğimiz şey yoktur modern psikolojide. Çünkü modern bilim, modern psikoloji bilimi diğer bilimler gibi e, laboratuvar ortamında ölçülebilen şeyleri kendilerine baz alırlar. yirminci yüzyılın belki başlarına kadar modern psikoloji ruh kavramının üzerinde biraz duruyordu. Fakat yirminci yüzyılın başlarından itibaren davranışçılık aksiyonu, davranışçılık hareketi daha fazla ön plana çıkınca artık ölçülemeyen şeyler geri plana atıldı. Ruh da ölçülemeyen bir kavram olduğundan dolayı onu e, göz ardı etti. Onun yerine başka kavramlar getirdiler. E, bilinç gibi, e, bilişsel davranışlar gibi ya da insanın aklına ve duygularına bakan davranışlar gibi, duygu gibi bazı kavramları getirdiler ve bunların üzerinden çalışmalarını yapmaya başladılar.
Doğal olarak yani bir Kur'an talebesinin sorunun kaynağı olarak görmüş olduğu nefsi modern psikolojiyi tanımıyor. Benlik olarak kabul ediyor, benlik diyor. Fakat bizim anladığımız şekilde bunu anlamıyor. Doğal olarak yani bir Kur'an talebesini psikoloğa gittiği zaman, anlattığı zaman derdini onun anladığı tarzda cevaplamayacaktır, cevaplayamayacaktır. Çünkü onun bilgisi onda yoktur. Zaten onu kabul etmiyor. Oysa ki biz biliyoruz ki insandaki kötülüğün en önemli kaynaklarından bir tanesi nefistir. Ve insanı problemlere sürükleyen en önemli sahiplerden bir tanesi nefistir. Bazı iç çıkmazların, bazı depresyonların, bazı anksiyetelerin en önemli kaynağı nefistir. E doğal olarak nefsi siz eğer kaynak olarak kabul etmiyorsanız doğal olarak siz ne yapacaksınız? Bu sorunun cevabını başka yerlerde arayacaksınız. Aradığınız yer ise fıtrata uygun olmadığından dolayı. Yani yüce yaratıcı onu sorunu kaynağı olarak görmemiş fakat siz başka yerlere dağıtıyorsunuz. Dolayısıyla da elbette ki insanın hastalıklarına cevap bulmakta ne yapacaktır? Zorlanacaktır modern psikoloji. Yani mesela biz biliyoruz ki mesela kalpler Allah'ı zikretmekle tatmin olur. Şimdi bunu biz bir, bir Kur'ani psikolojik olarak biliyoruz, tamam mı? Yani ve en önemli kaynaklarımızdan, en önemli şeylerimizden bir tanesi bu. Bir psikoloğa gittiğiniz zaman psikolog bunu böyle tanımlamaz yani. Kalbin tatminiyeti adına sunduğu reçete aslına bakarsanız Kur'an-ı Kerim'e çoğu zaman aykırı olan şeylerdir. Aykırı olmasa bile ne sorunu tam olarak çözmez. Muhakkaten bazı çözümler sunabilir fakat kökten problemi çözmez. Ha, bunları anlatırken bir modern psikolog, psikoloji düşmanı olarak anlatmıyorum yani. Elbette ki modern psikolojinin bazı katkıları vardır yani. Mesela travma anında travmanın farkındalığını göstermesi adına fayda sağlar yani. Duyguların düzenlenmesi adına elbette ki bazı faydalar sağlayabilir yani. Ama bunu yardımcı bir e, kaynak olarak kullanmak gerekiyor. Yani fayda sağlayabileceğimiz noktalar olarak görmek gerekiyor. Fakat Kur'an-ı Kerim varken, bir Kur'an-ı Kerim talebesi için söylüyorum, bir Kur'an-ı Kerim varken ya ve Kur'an-ı Kerim'i açıklayan tefsirler varken bunları bir kenarıya bırakıp ruhun üzerine eğilmeyip, nefsi terbiye adına adımlar atmayıp psikologlarda bu meselelere çözümler aramak maalesef insanı başka kapılarda, yanlış yerlerde, e, yanlış arayışlar içerisinde ne yapıyor? Sevk etmiş oluyor.
Oysa ki başınıza gelen felaketler, musibetler işlemiş olduğunuz cürümlerin neticesidir diyor. Seni muhasebeye, beni muhasebeye sevk ediyor. Bununla beraber e, işte işlenilen cürümler insanın kalbinde e, kara lekeler oluşturmaya başlar. Bir süre sonra Bediüzzaman'ın dediği gibi yani onlar tevbe ile izale edilmediği takdirde insanın vücudunu, ruhunu saran yılanlar hükmüne gelir. Yani modern psikolojide günah diye bir kavram yoktur. Tevbe diye de bir kavram yoktur yani. İstiğfar diye bir şey yoktur. İstiğfar, bu, bu, bunların tanımlarının çoğu yoktur yani. Dolayısıyla da kalbi tatmin edecek olan araçların çoğundan modern psikoloji mahrumdur. Yani böyle bir yere ısrarla gidip oralardan çözümler bulmaya çalışmak zaman kaybı, para kaybı, birçok noktada kayıplar sunar. Kişinin, kişinin özellikle nefis kavramı üzerine çalışması gerekiyor. Bununla beraber şeytan kavramı üzerine çalışması gerekiyor. İstiğfar, tevbe kavramları üzerine çalışması gerekiyor. Bunları nazari olarak, ilim olarak elde ettikten sonra ameli olarak da bunların üzerine fokuslanması gerekiyor. İşte Üstad Hazretleri'nin hakiki imana sahip bir insan, kainata meydan okuyan bir e, Kur'an ve Risale talebesi elbette kendi hastalıklarını Allah'ın izniyle şey yapıp tedavi edebilir yani onların aracılığıyla. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla evet, psikoloğa karşı değilim. Bazı zamanlarda psikoloğa gitmek de gerekebilir. Ee, yol, yöntem, bazı bazı hususlarda yöntem açısından, yardımcı olması açısından istifade edilebilir yani. Ama ana kaynaklar ihmal edilmeden. Yani Kur'an-ı Kerim ihmal ediliyorsa, oraya gidiliyorsa Kur'an-ı Kerim o talebeye, Kur'an-ı Kerim talebesine ne yapar? Ee, bir tane daha tokat vurur. Başka yerlerde dolaşıp başka yerlerde tedavi arıyorsun diye. Evet, kısa bir şekilde aklıma gelmişti bu konuya değinmek. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Eğer varsa psikolojik rahatsızlıklarınız, rahatsızlıklarımız, Allah şifalar ihsan eylesin. Onlardan kurtulabileceğimiz yol, yöntemleri bizlere ihsan eylesin. Hepinize hayırlı günler.